Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi dünya futboluna ne kadar hakimsin testini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Haydi başlayalım. bin dokuz yüz otuz yılında oynanan ilk Dünya Kupası. Tabii ki de Uruguay. Maradona hangi maçta Tanrı'nın eli diye adlandıran golü atmıştır? Bunu da biliyorum. Arjantin, İngiltere tabii ki. En çok Dünya Kupası kazanan ülke nedir? Bunu da biliyorum. Tabii ki de Brezilya. iki bin iki Dünya Kupası'nda büyük bir skandal yaşanan İtalya-Güney Kore maçında İtalya gol attı diye kulübe Perugia'da kovulan futbolcu kimdir? Park Ji-sung, Ahn Jung-hwan Heaven, Lee Chun-sho. Ahn Jung-hwan diyorum. Bakalım doğru mu? Yes! Doğru. Avrupa'da maç başına ortalama tartı. Bunu da biliyorum tabii ki de Borussia Dortmund. Eski adıyla UEFA Kupası, yeni adıyla UEFA Avrupa Ligi'nin de en çok kazanan takım nedir? Hadi Sevilla diye salladım. <gasps> Oğlum ben neyim da? Euro. Bunu da biliyorum tabii ki, babam söylemişti. Ne biliyor musunuz? Bu. Evet. Futbol tarihinin en iyi oyuncularından Ronaldinho kariyerinde hangi takım formasını giymemiştir? Paris'i giydi, Flamengo'yu giydi, Roma'yı giymedi. Evet. Aşağıdaki karşılaşmalarda hangisi bir derbi sayılmaz? Ya bu çok zor ya. Ne? Bu mu? Yes! iki bin altı Dünya Kupası'nda Zidane'ın attığı kafayla hafızalara kazınan finalde Fransa kim ile karşılaşmalıydı? Hmm, Brezilya yok mu la? Oğlum iki bin altı Dünya Kupası'nda Brezilya ile oynamadı mı? Ee, İtalya mı Almanya mı? Almanya diyeyim. Bakalım doğru mu çıkacak? Oh, inşallah doğru çıkar. Hayır! Neyse. Dünya Kupası tarihinde çok. Klose. Afrika Uluslar Kupası'nda en çok kazanan ülke nedir? Bunu da biliyorum. Tabii ki de Mısır. İstanbul Eagle'ın ev sahipliği yaptığı unutulmaz Liverpool Milan Şampiyonlar Ligi finali hangi sene oynanmıştır? iki bin beşte oynandı. İspanya milli takım formasını en fazla giyen futbolcu kimdir? Casillas. Hangi Kuzey ve Orta Amerika Karayipler?
Honduras. Tabii ki. Aktif Şampiyonlar Ligi tarihinde en çok gol atan futbolcu kimdir? Harry mi? Harry Gonzalez. Bu tarihinde bir kere de bonservis bedelinin en yüksek bedel. Ben bunu anlamadım ya. Bale'ın Bale'ın yüzüne bak. Bale'ın yüzü böyle değil ki. Neyse ben Cristiano Ronaldo diye salladım. Ay dur, Pogba Pogba. Yes. Bu çok kolay tabii ki ya. Bunu he hepinizin bilmesi lazım. Tabii ki de Avustralya. Geldik son soruya. Amerika Şampiyon Copa Amerika'ya en çok kazanan takım nedir? Brezilya, Uruguay diye salladım. Uruguay. Yes! on yedi mi? Nasıl on yedi? Dur be. bir. He, tamam. on dokuz sorudan on yedisine cevap verdik. Yes. Yes. Çok güzel. Mükemmel. Alkış verdim. Alkış. Evet. Yorumlara bakalım. <laughs> Bu sadece altı doğru bilmiş. Oo, ben daha on yedi doğru bildim. Onlardan on yedi Neymar. on yedi Neymar mı? on dokuz, on sekiz, on yedi. Hmm, Neymar olmalıymış. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yaz tatilimde çektiğim ikinci video oldu. Şimdi haydi herkese görüşürüz. Hani yaz tatil bol bol video gelecek diye söz verdi ve ikinci videoda geldi. Ama bazen iki üç gün ara veriyorum bazen kanala. O yüzden e, bazen video gelemeyebilir. Neyse arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bye bye.